It's too late. You're in the dark side. Don't make a move or
İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda pazartesi salı maçlarından bahsedeceğim. Ee, Salı günü Türkiye'nin maçı var biliyorsunuz. Ee, dört beş tane maç var. Az maç var ama zaten şampiyonada böyle bir şey. İşte her maça dikkat ederek falan özen göstererek e, tahminlerimizi yaparak gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden e, biliyorsunuz ücretli Telegram gruplarımız var. Oraya bekliyoruz. Orada canlılarda e, değerlendiriyoruz. Aynı zamanda kuponlarımızı da yapıyoruz. O yüzden bekleriz diyelim. Öncelikle onu söyleyeyim. Ücretsiz Telegram grubumuz var. Oradan takip edebilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Oraya da N B A maçları atıyorum biliyorsunuz. Ee, bu gece mesela N B A var. Dallas yine Boston'la oynayacak. Bakalım ne olacak. Ee, Boston e, ne yapar? Bakalım göreceğiz yani. Şimdi gelelim efendim. Ee, ne diyecektim? Ha, Telegram adresini söyledim. Cuma cumartesi videosu vardı. Ondan bahsedeyim biraz. Öncelikle birer like atarsanız, abone olursanız harika olur. Abone değilseniz. Çünkü yaz boyu, kış boyu devam bu kanal biliyorsunuz. Şöyle şu şeylerimi, e, dekoltemi düzelteyim. <laughs> Devam edelim. Evet, Cuma günü zaten Almanya İskoçya maçı vardı. Hazırlık e, şey açılış maçıydı. Almanya kazanır demiştik. Ben bir farklı kazanacağını düşünüyordum. İskoçya kırmızı kart gördü. Karşılıklı gol varı iki sıfır altı idi bakın, tertemizdi oranı. sekiz buçuk üstü korneri, işte efendim maç sonucu bir ve iki buçuk üstü, söylediğimiz her şey gelmiş oldu. O gün bir de iki tane e, basketbol maçımız vardı. Alba, Ber- Alba Berlin'le Bayern Münih. Bayern Münih kazandı. E, bir buçuk handikaplı alın demiştim. E, seksen sekiz seksen iki kazandı. Panathinaikos Olympiakos'u yener ama yedi buçuk fark yapamaz demiştik. bir elli iki oranda o da, o da gelmiş oldu. Cuma günü ne verdiysem gelmiş yani arkadaşlar. Güzel geçti Cuma günü. Cumartesi günü e, elemelerde şöyle bakalım. Macaristan İsviçre maçı vardı. İsviçre gerçekten e, çok iyi performans gösterdi. İzledim de maçı. Ben açıkçası maçı sıfır gibi bekliyordum. Macaristan'ın biraz daha iyi oynamasını bekliyordum ama gerçekten e, İsviçre daha e, iyi oynadı. E, top, topa sahip oldu. Oyunu tamamen yönlendirdi. E, ve maçı da üç bir kazandı. Ben maç sonucu sıfır gibi, iki buçuk alt gibi bekliyordum ama gerçekten İsviçre hak ederek kazandı bir gündüz maçında. Ee, İspanya Hırvatistan maçı vardı. Burada da İspanya ben, benim gizli favorilerimden bir tanesi demiştim. Hani maçı kazanabilir. Hırvatistan işini zorlaştırır diye düşünüyordum. Bu maçta da yine karşılıklı gol var bekliyordum ama Hırvatistan değerlendiremedi. Gerçekten çok da pozisyonu var. Penaltı kaçırdılar falan. Hani ona da yapacak bir şey yok. Ben, ben bu maçta da mesela korner bekliyordum. Korner olmadı. Çok ilginç. Hırvatistan bir tane korner kullanmadı. Çok ilginçti. İspanya e, önde olmasına rağmen beş tane korner kullandı. Hırvatistan hiç kullanmadı. Değişik bir maçtı gerçekten.
İtalya Arnavutluk bir bir iki bir biter demiştim. Çünkü karşılıklı gol var bekliyordum. iki on iki idi bunun oranı arkadaşlar. Karşılıklı gol var oldu. iki üç golde bitti. iki bir İtalya kazandı. Ne dediysem gerçek oldu. Maç sonucu bir ve üç buçuk alt, bir altmış dokuz, bir ve bir buçuk üst, bir elli üç falan ne isterseniz o şekilde değerlendirirsiniz demiştim. Ee, Pazar günü şöyle bakalım. Ee, yani bugün aslına bakarsanız. Dur şunun arkasında olacak. Evet, Cuma'nın arkasından başlıyordu. Ee, Slovenya, Danimarka. Ee, İlk yarı en çok korner Danimarka ana tercihimizdi. Geldi. bir kırk beşti. Karşılıklı gol var. bir seksen üçtü. iki üç gol bir yetmiş yedi idi. iki üç gol de biter. Ben Danimarka kazanır diye düşünüyordum açıkçası. İyi de oynadı. Çok fırsat da buldu. Eriksen'le en azından üç dört tane fırsat yakaladılar. Birini attı Eriksen. Ee, ilk yarı hatta ikinciyi atabilirdi. Atamadı. Sonra Slovenya Şeşko ile iki defa direkten döndü. O da ilginçti gerçekten. Sırbistan İngiltere maçında İngiltere yani, e, inanılmaz. Bu turnuvanın favorilerinden olarak gösterilip ki inanılmaz bir kadro var elinde. Yani Kane, Saka, Foden, Bellingham, Cole Palmer oynamadı bile. Yani, e, şöyle bakıyorum. Gary Southgate Gate yani takımı Arnavutluk gibi oynatıyor. Yani bir tane atalım yatalım arkadaşlar. Biz öyle çok, e, açılmayalım falan gibi. Bir tane attılar ve üstüne yatmaya çalıştılar ki yiyorlardı da. Yani Sırbistan atıyordu da. Birkaç, yani birkaç değil üç dört tane pozisyonu var. İkinci yarı özellikle. İkinci yarı sanki, e, İngiltere değil dediğim gibi Malta, Cebeli Tarık falan gibi işte gelen topu ileri atan bir İngiltere inanılmaz yani. Bu kadar organizasyon becerisi yüksek oyunculardan, e, hani helva yapamamış Southgate, öyle söyleyeyim. E, şampiyon falan olamazlar bu korku, bu korkaklıkla gerçekten. E, Sırbistan'ı bir sıfır yendiler tamam ama bence çeyrek finalin ötesini göremez bu, e, bu zeka kapasitesiyle, yani bu futbol zekasıyla İngiltere hiçbir yere gidemez bence. E, Southgate'de, e, bir maç kaybetsin bak görürsünüz neler oluyor yani. Açıkçası ben hiç beğenmedim. Polonya Hollanda maçında yine iki üç gol, karşılıklı gol var. Aynı şekilde bir bir, iki bir, iki bir Hollanda kazandı. E, Polonya'da golünü attı. E, güzel maçtı gerçekten gündüzün. E, bu arada Ekvator maçında gol vermiştim. Ekvator golü atıyor, güzel oluyor. Canlı tahminlerimizden biriydi. E, şeye bakalım. Norveç maçlarına bakalım. Norveç maçlarında Vålerenga maçı bir bir bitti. E, karşılıklı gol var oldu ama üstü olmadı maalesef. O yüzden zaten kupon bozuldu. Kongsvinger ligin lideri, ligin, e, on ikincisi, pardon on üçüncüsüne beş sıfır yenildi. Yani bu çok ilginç bir maçtı gerçekten. Bence hani bayağı patlatmak için <laughs> konulmuş bir maçtı yani. Bilmiyorum şike mi vardı bu işte ama beş sıfır yenilecek bir takım değildi Kongsvinger. İlginç oldu. Sen, Sandnes Mjøndalen maçı dediğim gibi karşılıklı gol üst, üç buçuk üst her şey geldi. üç iki Mjøndalen kazandı. beş tane gol çıktı maçtan arkadaşlar diyelim ve gelelim şimdi. Zaten az maç var, böyle biraz da, da şey yapmış oldum yani. Ee, Romanya-Ukrayna mücadelesiyle başlayalım. Pazartesi günü. Romanya aslına bakarsanız böyle biraz fiziğiyle buraya kadar geldi diye düşünüyorum. Romanya yazmışım. Olsun, siz anladınız onu. Dur ben onu düzelteyim. Romanya diye bir şey yok. Yeniden adlandır. Hemen şuradan. Romanya, evet. Romanya Ukrayna karşısında ben Ukrayna'nın çok daha yetenekli bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum ki e, kağıt üstünde de öyleler zaten. İşte Zigankov, e, Dovbyk aynı takımda oynuyorlar biliyorsunuz. Girona'da bu sene e, çok iyi işler yaptılar. Mudryk Chelsea'de sonradan ilk on bir oyuncusu olarak, yani maç şeyin ligin başında da böyle ara ara oynadı ama sonradan ilk on bire yerleşti. Lunin Real Madrid'de Manchester City penaltılarının kahramanıydı, hatırlayacaksınız. Zinchenko Arsenal'de bu sene çok fazla süre alamasa da e, takımın büyük abisi şeklinde değerlendirebiliriz. O yüzden e, güçlü bir kadroya sahip bence Ukrayna e, Romanya'ya göre. Romanya'da mesela atan tutan bizde oynuyor. Yani Draguş'la Nita e, Gaziantepspor'da oynuyorlar biliyorsunuz. Bu sene belki Draguş hatta bir Trabzonspor falan diye de konuştu. Yani şöyle baktığımızda ben açıkçası e, şunu ben değiştirememiş miyim? Neden değiştirememişim? Evet, şöyle Romanya, Romanya'yı düzeltelim. Evet. <laughs> Düzeltememişim, affedersiniz. E, açıkçası maçın böyle alt bitmesini bekliyorum. Ee, Ukrayna'nın bir sıfır ya da iki sıfır kazanmasını bekliyorum. Açıkçası yani beklediğim şey bu. Ukrayna kazanır diye düşünüyorum ama e, Romanya'da gerçekten sert bir takım. O yüzden maçta üç buçuk üstü karta yöneleceğim ben. Yani hazır kart açmışlar. Ee, ana tahmin olarak üç buçuk üstü kart bir kırk yedi orandan bu maçta deneyeceğim şeylerden biri olacak. Bir de deplasman yarı kazanır alacağım bir otuz yedi orandan. Çünkü Romanya ciddi kapanacak. Ee, iyi, iyi kapanabilen bir takım. Sert, kompakt bir takım. Buraya gelirken de e, gruplarda da bunu gösterdiler. Maçlarının çoğu alt oldu zaten. Ee, Ukrayna'nın daha yetenekli e, olması bir tık öne çıkartıyor bence benim gözüm gözümde. Ama sonuç olarak bir şampiyona maçı. Burada bir beraberlik alınabilir. Hani iki taraf için de e, kötü olmayabilir yani bakınca. Ama bence Ukrayna kazanacak diye düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Ana tahmin kart alacağım. Romanya sert takım. Ukrayna da aynı şekilde e, kartlı bir mücadele olur diye düşünüyorum. Gelelim Belçika-Slovakya mücadelesine. Slovakya bu sene geçiş hücumlarından çok gol attı. Baktığımızda mesela Lobotka var. İşte Hançko P S V'nin sol kanadı. Skriniar Paris Saint-Germain'de oynadı ama e, çok az maça çıktı sakatlıktan dolayı. E, Juraj Kucka var mesela, otuz yedi yaşında, bir dönem e, Trabzonspor'da da oynamıştı. Hazırlık maçlarında golleri var. E, Belçika'dan e, bence bu grupta Belçika'dan puan alan e, gruptan çıkar diye düşünüyorum. O yüzden Slovakya burada e, çok iyi kapanmayı deneyecek diye düşünüyorum. E, ama Belçika'nın o kapanan savunmaları açabilecek çok yetenekli oyuncuları var. De Bruyne gibi, Doku gibi. Yani birini tutsanız öbürünü tutamazsınız.
E, Trossard bu sene Arsenal'de ilk on bire yerleşti mesela. O sol kanat rotasyonunda kendine yer bulabildi. Bir sürü de gol attı. E, Lukaku var zaten. Hem organizatör bir forvet. Sırtı dönük oyunu çok iyi oynayabilen. Aynı zamanda bitirici özellikle. E, Doku, Openda mesela bu sene e, Leipzig'te çok iyi işler yaptı. iki üç senedir üstüne koyarak devam ediyor. O yüzden hani Belçika kazanır. Maç sonucu bir zaten bir otuz bir oran bence kazanacak. Ama Slovakya'da bir gol atacak diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden e, karşılıklı gol var. Üst iki sıfır dört oran. E, riskli tercihim. iki buçuk üstü kazanır. bir buçuk üstü kazanır da e, denenebilir yani. Ama ideali maç sonucu bir düz bir otuz bir orandan. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü de bir elli üç orandan denenebilir arkadaşlar. Şimdi Slovakya gibi takımların direncini kırabilmek için Belçika baştan çok hızlı başlayacaktır oyuna. Çünkü Slovakya geçiş hücumu kovalayacak. Biraz daha böyle kapanacak. Ne kadar tutabilirse oyunu o kadar daha uzun süre dayanır ve karşı tarafın sinirini bozabilir, açık bulabilir. O yüzden de Slovakya gibi takımlar bekleyen oyunu çok iyi başarıyorlar. Belçika gibi takımlar da hani biraz daha dominant takımlar da o bekleyen oyunu kırabilmek için hemen böyle ilk on beş dakikada gol bulmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. O yüzden Belçika'yı çok baskın bir şekilde göreceğiz diye düşünüyorum. İlk yarı o yüzden daha fazla korneri Belçika kullanır büyük ihtimalle ve ilk yarıdan gol atarsa Belçika'da ona da şaşırmamak lazım. Evet, gelelim Avusturya-Fransa mücadelesine. Ve baktığımızda aslında Avusturya-Fransa değil de Avusturya-Almanya maçı gibi bu. Şey, pardon, Almanya-Fransa maçı gibi. Çünkü Avusturya takımının yüzde sekseni falan Almanya, Almanya'da oynuyor. Yani Bundesliga'da oynuyorlar çoğu. Ve çok tecrübeli oyuncular Baumgartner, Wimmer, Laimer, Seiwald. Seiwald gerçi çok süre almadı bu sene ama iyi oyuncu. Sabitzer, efendime söyleyeyim, Gregoritsch. Yani baktığımızda hatta Ralf Rangnick <laughs> o da Almanya'da oynamıştı. O yüzden bir Alman ekolü görebiliriz. Ben Avusturya'nın bu sene hani bu grupta da D grubunda da fark yaratabileceğini düşünüyorum. Bakın Hollanda Polonya'yı iki bir yendi. Avusturya bence mesela Polonya'yı da Hollanda'yı da yenebilecek güçte. Hatta Fransa'yı da yenebilecek güçte diye düşünüyorum. Çünkü iyi bir takım oyunu oynuyorlar. Herkese de gol atabilirler diye düşünüyorum. O yüzden bu maçta mesela karşılıklı gol var bekliyorum. Fransa'yı zaten hani söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama Didier Deschamps zaten son dönemde kupalara ambargo koyan bir hoca oldu. Griezmann, Dembele, Thuram, N'Golo Kante geri döndü. Tchouaméni'si var. İşte efendim Upamecano'su, Barcola, Zaire Emery gibi genç yetenekleri, Ee, yani ellerinde her şey var gerçekten Fransa'nın. Ama son dönemde e, biraz daha böyle e, şeyinin düşük olduğunu görüyorum ben Fransa'nın. Enerjisinin düşük olduğunu. Hani böyle üç sene üst üste şampiyon olur, sonraki sene beşinci bile olamaz ya bir takım. Hani Fransa'da öyle bir ışık görüyorum ben açıkçası. Sanki bu sene çok başarılı olamayacak gibi geliyor bana Fransa. O yüzden Avusturya'nın gol atabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var, karşılıklı gol var üst e, denenebilir diye düşünüyorum açıkçası. Tabii ki Fransa'nın, Fransa ve oyuncuları çok daha e, yetenekli görünse de ben Avusturya'nın bu sene e, fark yaratabileceğini düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var ya da karşılıklı gol var üst. İsteyen düz üst alabilir. Mbappe var sonuçta. Griezmann, Dembele, Thuram, Kolo Muani, gol atacak çok oyuncu var. Ama Avusturya'da takım oyunuyla bence Fransa'ya çok zorluk çıkaracaktır. O yüzden maçın üste gideceğini düşünüyorum. Zaten yirmi ikiye koymuşlar saat, yani o akşam on saat maçın e, maçı olarak yayınlanacak. O yüzden gollü bir maç beklendiğini düşünebiliriz. Ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Tarafına bulaşmadan gollerine yönelebiliriz. E, maç sonucu ikide bir otuz beşmiş. Değmez yani. Onun yerine üst alalım. iki buçuk üstü bir elli iki. Karşılıklı gol üst bir altmış dört. Bize altı tane atmıştı Avusturya, hatırlayacaksınız. Son dönem çok formdalar. E, hazırlık maçlarında da bayağı gollü maçlar oynadılar. Onu da söylemek lazım. Gelelim bizim maça. Salı günü Türkiye-Gürcistan mücadelesi. Şimdi bizde e, takım olarak aslında eksik alanlar var. Mesela bizim orta sahamız gerçekten çok yetenekli, çok çeşitli özelliklere sahip. Ee, işte ne bileyim Arda var, e, Orkun var, Hakan Çalhanoğlu var. Hepsi takımlarında gerçekten başarılı oyuncular. Ee, orta sahamızda işte Afa, efendim Okay Yokuşlu var. Yani Barış Alper orta saha olarak görebiliriz ama biz forvet gibi kullanıyoruz. Kerem Aktürkoğlu var. Yani bizim orta sahamızda gerçekten e, her çeşit, her yerde oynayabilecek, yani her takımda oynayabilecek gerçekten çok yetenekli oyuncular var. Ama bizim temel sıkıntımız kalede de bence Mert e, sıkıntı değil yani. E, çok güven veriyor ki hazırlık maçlarında siz de görmüşsünüzdür. Karşı karşıya çıkardığı pozisyonlar falan çok güven veriyor Mert bence. Ama gelelim e, defans ve e, ileri uca. Yani ileri uçta ya bu bizim forvetimiz, evet bu atar diyeceğimiz e, bir tam net forvetimiz yok. Yani bir Burak Yılmaz gibi, hani ya Burak çıkar atar bir tane falan diyeceğimiz. Cenk son dönem e, bu sene on bir gol sekiz asist ama hani o eski formunda değil. Zaten biraz daha böyle üretken e, forvet gerekiyor. Yani buraya biraz böyle Barcelona'da oynayabilecek bir forvet lazım bize. Çünkü orta sahamız çok iyi, anladın mı? Yani öyle alver yapabilecek, onu onu oynayabilecek bir forvet lazım bize. Yani şu an için Barış Alper gerçekten hani o şeyi gösterebiliyor. Özellikleri var. Ee, kendini geliştiren bir oyuncu. Bu kadar kendini geliştiren oyuncu da görmedim gerçekten. Çok yetenekli buluyorum. Ee, aynı zamanda çalışkan buluyorum. Ferdi'nin olmaması kötü.
E, defansta Abdülkerim var ama yanında kim oynayacak belli değil. Hani Ferdi'nin yerine kim oynayacak belli değil. O yüzden defansımızda sıkıntı var. Ben Merih'i falan hiç beğenmiyorum. Yani e, Merih Ozan zaten, hani Ozan'ı zaten beğenmiyordum da e, sakatlandı, geçmiş olsun. Ama Merih'i şeye gittiğinden beri zaten hani bir de aynı zamanda Suudi Arabistan'a gitti. Orada da biraz daha bence formdan düşmüş. E, açıkçası defansif olarak sıkıntımız var arkadaşlar. Gürcistan'da e, takım halinde iyi hücum edebilen bir takım. E, kendi haddini bilen e, bir takım, hızlı hücumlara çok çabuk çıkabilen, işte Mikaladze gibi, Kvaratskhelia gibi çok yetenekli, ayağı düzgün, hem gol atabilen hem asist yapabilen e, oyunculara sahipler. O yüzden bize gol atarlar, biz de atarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani karşılıklı gol var, karşılıklı gol var, üst, iki buçuk üst bence hani bu maçta e, rahatlıkla denenebilir diye düşünüyorum. Korner çıkar bizim maçta diye düşünüyorum. İlk yarı üç buçuk üstü korneri bir otuz birden açmışlar mesela. Bence denenir. Çünkü e, Türkiye mesela bu grupta Çekya, Portekiz varken e, Gürcistan ve Türkiye zayıf halka gibi görünüyor. Yani Gürcistan'dan biz sonuç olarak maçın favorisi olarak çıkacağız. Bence kazanabiliriz de Gürcistan maçını. Ama e, dediğim gibi defansif olarak e, o mesela Polonya maçında hatırlayacak mısınız? Yani Mert Günok kaç tane e, pozisyon çıkardı? Şimdi o pozisyonları çıkartamazsanız e, o zaman Gürcistan da gelir size üç atar. Ondan sonra Çekya gelir beş atar. Portekiz gelir altı atar. O yüzden dikkat etmek lazım. Gürcistan bence o boşlukları değerlendirebilecek bir kadroya sahip. E, kadro yapısı açısından da o şekildeler zaten. E, o yüzden açıkçası ben karşılıklı gol var bekliyorum maçtan. Karşılıklı gol var üst bence rahatlıkla alınır. Ama e, kornerde denenir diye düşünüyorum. Çünkü iki takım da bu, bu maçtan puan almak isteyecek. Yani bu maçı kazanmak isteyecek daha doğrusu. Çünkü diğer iki takım daha güçlü bence. Çekya ve Portekiz daha güçlü. Bu maçtan üç puan alan diğer maçların en azından birinden ikisinden beraberlik alsa e, gruptan çıkabilir. O yüzden hedef maçı olduğu için bu maçın berabere bitmeyeceğini düşünüyorum. E, gollü geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar bizim maçın. Karşılıklı gol var. Üstü olur bizim maç diye düşünüyorum. E, hatta belki üç buçuk üstü olur. Gollü maç, kornerli maç, her şey olur. E, kartlar e, konuşur falan. üç buçuk üstü kart, dört buçuk üstü kart. Bence hepsi gerçekleşir bizim maçta diye düşünüyorum. Evet, gelelim Portekiz-Çekya mücadelesine arkadaşlar. Ama umarım Türkiye kazanır. Yani e, bir üst gruba çıkarız, çeyrek final oynarız, yarı final oynarız falan diyeceğim ama gerçekten potansiyelimizin e, en azından hani gruptan çıkalım, işte ne bileyim bir çeyrek final yapsak falan harika olur tabii. Ama biraz da gerçekçi olmak lazım. Çekya da Portekiz de bizden daha iyi takımlar yani şu an.
Evet, gelelim Portekiz-Çekya mücadelesine. Ee, Portekiz'de zaten hani şöyle sayalım, biraz böyle yaşlandığını varsayabiliriz ama yeni yetenekler de var. Mesela Vitinha gibi yirmi dört yaşında, işte ayağına top yakışan Paris Saint-Germain'in orta sahası. Yanında Bruno Fernandes, işte solunda Cristiano Ronaldo, sağında Bernardo Silva. Yani ön tarafta Jota, Joao, Joao Felix falan. Ee, şöyle böyle baktığımızda yani bu takımın gol atmaması mümkün değil gibi görünüyor. Yani işte Cancelo var bekte. İşte Ruben Dias, efendime söyleyeyim Bernardo Silva'yı söyledim. Leao var, Rafa Leao. Yani gerçekten çok yetenekli bir kadroya sahip. Ama hazırlık maçlarında gördük ki yani Portekiz gol yiyebiliyor yani. Hala çünkü Pepe'yi oynattılar falan mesela hazırlık maçlarında, bilmiyorum şimdi oynayacak mı ama e, Çekya'nın da bunları değerlendirebilecek kuvvette olduğunu düşünüyorum. E, açıkçası işte Antonin Barak gibi, Coufal, Hlozek gibi mesela bu sene Leverkusen'de yedekten gelip yirmi iki yaşında bir oyuncu biliyorsunuz. Leverkusen'de hem Avrupa maçlarında hem de Bundesliga maçlarında hem goller asistler yaptı, yetenekli bir oyuncu. Patrick Schick aynı şekilde sakatlığını atlattıktan sonra çok çabuk adapte oldu. O yüzden Patrick Schick'in de gol atabileceğini düşünüyorum. Bruno Fernandes bence hani takımın lideri, gerçek lideri. Bu takımı gerçekten sürükleyecekse Bruno Fernandes ve Vitinha'nın iyi oynaması lazım. Orta sahada ona çok baskı yapacaklardır. Bu iki oyuncuya çok baskı yapacaktır Çekya diye düşünüyorum. Çünkü çok atletik bir kadro. Bu arada Cancelo'nun açıklamaları vardı. Az önce televizyonda izledim. Çok atletik bir kadro Çekya. Geçiş hücumunu çok iyi yapıyorlar. Hem uzunlar hem fizikliler. O yüzden onların şeyini kırabilmek için, yani direncini kırabilmek için ilk yarıdan mutlaka gol bulmalıyız diye açıklama yapmıştı. Ben de hani böyle hedefi olan e, takımların o hedefine ulaştığını düşünüyorum. O yüzden ilk yarı Portekiz golü bir kırk yedi orandan bence denenebilir. Çünkü belli ki hani ona göre bir oyun e, felsefesiyle çıkacak Portekiz sahaya. E, ev bir buçuk üstü bir kırk beş. Bu da ideal bence. Portekiz iki tane atar. Hatta bir tanesini ilk yarıdan atar diye düşünüyorum. İlk yarı ev sıfır buçuk üstü ama Çekya'da karşılık verir diye düşünüyorum arkadaşlar. İdeal tercihim dediğim gibi ev bir buçuk üstü olacak. bir kırk beş oran tertemiz. İlk yarı gol atar. O da olabilir. İsteyen ilk yarı düz sıfır buçuk üstü alabilir. Karşılıklı gol var ve üstte iki sıfır iki orandan e, benim ideal tercihlerimden bir tanesi ama riskli olan tercihlerden biri olacak açıkçası. E, iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum maçın. Gollü maç bekliyorum açıkçası. E, çünkü burada da e, diğer iki takımdan ziyade kendi aralarında bir belki grup, e, grup liderliği çekişmesi olacak. E, bir bir iki bir biter mi bilmiyorum hani berabere. Ama bence burada Portekiz bir tık daha öne geçiyor. Ee, özellikle saydığımız oyunculardan dolayı. Maç sonucu bir bir kırk bir orandan o da denenebilir. Evet.
Şöyle bakalım. O zaman şeyin videonun sonuna geldik. İlk yarı en çok korner Portekiz denenebilir. Çünkü baskılı başlayacaklarını düşünecek olursak, Çekya'nın da iyi savunma yaptığını düşünecek olursak ilk yarı en çok korner Portekiz'de bir otuz sekiz orandı mesela. O da denenebilir bence. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Bayram hala devam ediyor. Tekrar bayramınızı kutlayayım. Ee, birer like atarsanız, abone değilseniz abone olursanız harika olur diyeyim ve videoyu kapatayım. Daha sonra çarşamba, perşembe videosu yapacağım. O zaman da beklerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.